Bulunduğumuz bölge 4 ilçe sınırında olan bir bölge. Esentepe mevkiindeyiz. Yanımızda Çiçekli Yaylası var. Hemen arkamda görünen dağ Yaralıgöz Dağı. Devrekani, Taşköprü, Çatalzeytin ve Bozkurt ilçelerinin sınırlarına dayanan bir dağ bölgesi. Burası görsel güzelliği açısından, flora ve fauna çeşitliliği açısından, biyoçeşitliliği açısından önemli, çok önemli bir bölge. Burası Karadeniz'le İç Anadolu, yani Anadolu'ya bağlantılı olan o coğrafyayı kapsayan da bir bölge. Dağın zirvesinden denizi görüyoruz, Karadeniz'i görüyoruz. Hemen öbür tarafta, arka tarafta Devrekani ilçesini, Taşköprü ilçesini görüyoruz, Bozkurt ilçesini görüyoruz, Çatalzeytin ilçesini görüyoruz. Bu dağın zirvesinde, arkasında bir trekking yapılabilir, zirve tırmanışı yapılabilir, kampçılık yapılabilir. Doğal güzellikleri adeta orman terapi, biyoçeşitliliği açısından ön planda olduğu için ağaçların, çam ağaçlarının görselliği, büyüleyici bir görselliği var. Şu andan itibaren 2 metre kar var. Çok güzel bir manzara.
Yollar yarı açık, yarı kapalı. Bizler burayı keşfetmeye geldik. Doğal güzelliği ön planda bir yer. Bölge inanılmaz, muhteşem, büyüleyici bir coğrafya var. Yaralıgöz'de karla adeta sanki gelinliğini giydi denilebilir. Özellikle gelecek olan doğa severler için, macera severler için buradan Koru Yaylası'na, buradan Subatan Mağarası'na, Çatalzeytin tarafına, Taşköprü Yaylası'na, Devrekani tarafına, Bozkurt tarafına yürüyüş güzergahları mevcut. İnsanların gelip bu doğa harikası coğrafyamızdan faydalanmaları gerekir diye düşünüyorum.